İlk bakış, ilk görüş ve ellerini ilk tutuş bu. Ben yine sana vurgunum şiirime bu sözlerle başlamıştım senden önce. Ve nereden bilebilirdim ki bu şiiri sanki sana yazmış gibi olacağımı ve artık senin için, sadece senin için nefes alacağımı. O günlerde aşıktım sana. Deli gibi hem de. Seni görmeden yapamıyordum. Aklım, fikrim hep sendeydi. Seni daha fazla nasıl görürüm diye düşünüp duruyordum. Ayaklarım hep sana doğru adım atıyordu sanki. Ve karşı kaldırımda bir o yana bir bu yana az yürümemiştim o soğuklarda. Artık düşlerimde sen vardın. Hayallerimi süsleyen sendin artık. Seni ilk gördüğüm andan bu yana kaç gün, kaç saat ve hatta kaç saniye geçtiyse hepsinin içinde sen vardın artık. Ve artık gözlerini daha yakından göreceğim, ellerini sımsıkı tutacağım o anı bekliyordum. Bir dağ başıydı ve büyükçe bir taşın üstünde oturuyorduk yan yana. Aramızda bir boşluk vardı. Ama boşluk bilseydi şimdilerde ellerimin ellerinden hiç ayrılmadığını, durur muydu hiç aramızda anlamsızca? İlk defa yalnız kalmanın verdiği heyecanla birbirimize bakamıyorduk hiç. Kalbimiz öyle hızlı atıyordu ki sanırsın o dağ bir yanardağ. Sol yanımdaki sancım olmuştun çoktan. Ama sağımda oturuyordun şu an. İçimden sana sarılmak, öpmek, koklamak, ellerini tutmak geçiyordu. Ama yapabilir miydim bilmiyorum. Belki de en masum olanı seçip usulca sağ elimi sol eline doğru yaklaştırmıştım. Öyle heyecan vericiydi ki o an, birazdan sonsuza kadar hiç bırakmayacağım ellerini tutacaktım aslında. Biraz daha yaklaştırdım elimi eline. Bunca yıl o anı beklemişiz aslında. Ve deli gibi seveceğimiz kişinin elini tutmayı. Artık bu heyecana daha fazla dayanamazdım. Bir an önce ellerini tutup yıllardır beklediğim bu sevda hasretini dindirmeliydim. Yavaşça ellerine dokunmaya başladığımda kalbimin nasıl attığını ve içindeki tüm hücrelerin nasıl utandığını anlıyordum. Ben elini iyice tutunca birden çekmek istemiştin. Ama bilseydin ki şimdilerde elimi hiç bırakmadığını, o an bile hiç çekmezdin elini. Ben de sımsıkı tutuyordum. Artık elin elimdeydi. İlk baştaki o elini çekmek isteme duygun yerini o anın mutluluğuna bırakmıştı çoktan. Elin elimde, gözlerin gözlerimde ve yüreğimiz birbirlerindeydi artık.
Ellerini tuttuğumda anladığın sevgimin büyüklüğünün verdiği güvenle dönüp gözlerime bakmaya başlamıştın. Ve göz bebeklerimde kendini gördüğün anda başlayan sonsuzluk, ikimizin birlikte olan sonsuzluğuydu aslında. Artık hiçbir kış korkutmuyordu beni. Çünkü tutunca ta yüreğimi ısıtan ellerin vardı ellerimde sıcacık. Ellerini tutunca yaşamaktı bunun adı. Ve ellerine tutulunca.